Merhaba, Güler misin, Ağlar mısın bölümüyle karşınızdayım. Geçen hafta bizi ne yazık ki çok güldüren, güldürürken düşündüren olaylar değil, daha çok içten içe ağlatan olaylar yaşandı. Geçen pazar günü İstiklal Caddesi'nde yaşanan o olaydan sonra içimiz parçalandı, yüreğimiz parçalandı. Güler misin, ağlar mısın diye sorarken ne yazık ki güler misin derken acı acı gülüyoruz bir takım olaylara. Ve sosyal medyada yapılan paylaşımları derledim sizin için. Yapılan açıklamalar, dünyadan da birkaç örnekle birlikte Türkiye'de neler oldu, neler bitti, güler misin, ağlar mısın? Hazırsanız ilk, ilk paylaşımım elbette ki o malum olayla ilgili. Şöyle bir bilgi var. Hemen onu okumak istiyorum size. Biliyorsunuz patlama oldu. Patlama olduktan sonra ertesi gün hemen bayraklarla donatıldı İstiklal Caddesi ve çok ilginç bir şey oldu. Oradaki saksılardaki bulunan ağaçlar kaldırıldı. İster istemez soruyoruz. O ağaçlar mıydı suçlu olan? O ağaçların ne kabahati vardı diye soruyoruz ve hemen ekliyorum. Güler misin, ağlar mısın? Bu patlamanın ardından gazeteciler doğrudan o malum kadının bulunduğu, yaşadığı evin etrafına gittiler. Mahalleliyle konuşma yaptılar. Ve dediler ki nedir bu kadın, kimdir, neyin nesidir? Çünkü özellikle Süleyman Soylu İçişleri Bakanı o kadının dört ay önce Türkiye'ye girdiğini söylemişti. Fakat komşuları hiç de Süleyman Soylu'yu doğrulayan bilgiler vermedi. Meğerse kadın bir yıldır oradaymış, bir yıldır Türkiye'de yaşıyormuş ve olay gerçekleştikten tam bir saat sonra kadının evine geliyorlar. İster istemez soruyoruz ve sormaya devam ediyoruz. Güler misin, ağlar mısın değil. Neler dönüyor, ne dolaplar dönüyor. Madem bu kadını biliyordunuz, haberdardınız, madem bu kadını takip ediyordunuz, bu patlama nasıl gerçekleşti? Ve nasıl bu kadar hızlı davranabildi polisimiz? Madem bu kadar hızlı davranabiliyordu, neden engelleyemediniz o patlamayı? Patlama gerçekleştikten hemen yarım saat, bir saat sonra internet Türkiye'de yavaşlatıldı. Özellikle sosyal medyaya girilemedi. Bu sosyal medyaya girilememe olayını savunanlardan biri de Ahmet Hakan'dı. Aynen şu paylaşımı yaptı Ahmet Hakan. İletişimi kestiler diye tatava yapanlara bakmayın. Benzer olay batıda da olsaydı fazlasını yaparlardı. Kimse de gık demezdi. Emin misiniz Ahmet Hakan? Gerçekten gık demez miydi, yoksa insanlar gıktan fazlasını mı deyip geğirir miydi diye soruyorum ben de.
Tabii bütün bu olaylar olurken aklımıza Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçmiş dönemlerde, yani geçmiş dediğime bakmayın, birkaç yıl önce Suriyeliler hakkında söylediği sözler aklımıza gelmişti. Kaç Suriyeli vatandaş yapıldı ve daha neler yapılacak, daha neler olacak, değil mi? Suriyeli vatandaşlar geldiler burada, Türkiye'de, ülkemizde yaşıyorlar. E, çalışsınlar değil mi canım? Bakın Sayın Erdoğan ne demişti? Bir anımsayalım bakalım.
Şu an itibariyle yüz on bin Suriyeli'ye biz vatandaşlık verdik. Ve yüz binin üzerinde olana da ikame şu an itibariyle verdik. Ve bu şunu gösteriyor. Biz bu yüz on bin vatandaşlığın dışında diğerleri için de bu vatandaşlık sürecini daha da artırma konumundayız. Niye? Çünkü bu insanlar benim ülkemde kaçak köçek yaşamaz. Vatandaşlığını aldığı zaman herhangi bir kurumdan, kuruluştan rahatlıkla gitsin, işini bulsun ve orada çalışsın.
Bu vahim olay yaşandıktan sonra gözler Sayın Süleyman Soylu'ya çevrilmişti. Ama sosyal medyaya ve gündeme çok enteresan bir video düştü. Meğer Süleyman Soylu, Sayın Soylu Suriye'deymiş ve bir açılış yapmış. Açılışta öyle bir konuşma yaptı ki Sayın Süleyman Soylu, zannedersiniz kendisi Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı değil. Zannedersiniz Sayın Süleyman Soylu Türkiye'den sorumlu değil. Türkiye'deki İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, Bursa'nın, diğer Diyarbakır'ın, Edirne'nin, onların huzurunu düşünmüyormuş da kimi dert etmiş, kimin huzuruyla uğraşıyormuş? Şaşarsınız. Ben izledim, şaştım. Biraz da siz şaşırın bakalım.
Üzerimizdeki sorumluluk şudur. Allah nasip edecek. Erbil'i de biz huzurlu yapacağız. Bağdat'ı da biz huzurlu yapacağız. Şam'ı da biz huzurlu yapacağız. Hazır mısınız buna?
Malum saldırıyı gerçekleştiren malum kadının birileriyle telefon konuşması yaptığı ortaya çıktı. Fakat çok enteresan bir gelişmeydi. O konuşmayı yaptığı hangi hattan, hangi telefon hatlarından görüşme yaptığı ortaya çıktıktan sonra herkes hayret etti. Çünkü Şırnak'ın Güçlüpınar ilçesinin M H P ilçe başkanının telefonundan, hattından iki defa görüşme yapılmış kadınla. Tabii hemen apar topar beyefendi Mehmet Emin İlhan emniyete çağrıldı, karakola gitti, ifade verdi ve dedi ki, bakın ne dedi.
Sabah e, saat dokuz buçuk civarlarında e, karakola beni davet ettiler. Oraya gittim. Sadece gelin arkadaşlar e, bu numarayı tanıyor musunuz? Yok dedim. Başka bir şey de e, sormadılar. Bir şey de çıkmadı. Anlatacağım bu kadar yani, başka bir şeyim yoktu.
Söylenen numara sizin adınıza mı kayıtlı?
O numarayı e, Cizre'de benim kimlik fotokopimle sahte olarak başka bir yerden gidip çıkartmışlar.
O zaman ben de soruyorum. Bu olay M H P'li bir ilçe başkanının değil de bir C H P'linin, bir İYİ Partili ilçe başkanının ya da bir H D P'linin başına gelseydi kim bilir neler olurdu? Böyle bir şey C H P'linin birinin başına ya da İYİ Partili'nin başına gelseydi ya da H D P'linin birinin başına gelseydi.
Kıya, kıyamet kopardı. Bütün ulusal televizyonlarda, bütün e, yandaş medyada o günden bugüne olay unutulur, bu konuşulurdu.
Biliyorsunuz geçen haftanın en çok tartışılan konularından biriydi. AK Parti heyetinin H D P'yi ziyaret etmesi. Bekir Bozdağ ile birlikte, Adalet Bakanı ile birlikte bir heyet ziyaret etti. Ondan sonra tabii ortalık karıştı. Vay efendim nasıl gider, gider miymiş, neymiş derken gözler M H P Genel Başkanı yani Cumhur İttifakı'nın ağır topu Devlet Bahçeli'ye çevrildi ve Devlet Bahçeli ne dese beğenirsiniz. Ha? Ne dese beğenirsiniz?
C H P'nin H D P ile görüşmesi demek, P K K ile teması demek. AK Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölücü sima istemiyoruz. Terörist görmeye dayanamıyoruz. Biz terör örgütüne eleman devşiren, sözde Kürdistan propagandasıyla sabırlarımızı kevgire çeviren H D P'nin Türk siyaset ve demokrasi hayatında bir saniye yer almasına tahammül edemiyoruz.
Yeni Akit yazarı çok enteresan bir yazı kaleme aldı ve dedi ki İdris Günaydın, mülteciler Türkiye'nin son yirmi yılında Allah'ın bir lütfudur dedi. Evet, o lütfu İstiklal Caddesi'nde gördük nasıl bir lütuf olduğunu. Geçen hafta bu atanamayan öğretmenlerle ilgili ilginç bir sahne yaşandı. Sahne diyorum çünkü gerçekten sahne gibi, film sahnesi gibi düşünün. Elinde çiçek, atanamayan öğretmenlerden biri Milli Eğitim Bakanı'nın yolunu kesti ve derdini anlatmaya çalıştı. Çiçek öğretmenimizin elinde kaldı.
yirmi dört Kasım'da yüz bin öğretmen güncellemesini bekliyoruz. Ve en önemlisi acil bir kontenjan dağılması istiyoruz. Ve ilk atamanın Şubat'ta yapılmasını talep ediyoruz.
Bravo. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım. Teşekkür ederim. Evet. Haftayı doldururken sosyal medyada trend topik listesinde Ahmet Davutoğlu'nu gördük ve Ahmet Davutoğlu çok enteresan bir açıklama yaptı. Dedi ki benim başbakanlığım döneminde Cumhurbaşkanı'nın uçağıyla uyuşturucu taşınmış dedi. Böyle bir bilgi verdi. Hemen tabii akıllara başka sorular da geldi. Ya Ahmet Davutoğlu neden konuşmuyorsun? Neden hala susuyorsun? Hani demişti ya bir konuşursam yer yerinden oynar, İşte birçok insan sokağa çıkacak yüz bulamaz demişti ama Ahmet Davutoğlu böyle damla damla milim milim konuşuyor, çıkıyor ortalığı karıştırıyor. Tabii bu karıştırmadan rahatsız olanlar var. Bunlardan biri de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birinci baş yardımcısı Fuat Oktay. Bakın ne dedi Ahmet Davutoğlu ile ilgili Fuat Oktay. Allah'tan kork. Sen yıllarca bu teşkilatın bir üyesi olmuşsun. Nasıl böyle bir şey söyleyebilecek kadar siyasi ihtirasa sahip olabilirsin? Aslında Sayın Fuat Oktay'ın böyle tepki vermesine gerek yok. Şunu sorması gerekiyor. Ahmet Davutoğlu'na böyle tepki vereceğine sorması gereken soru şu. Acaba gerçek olabilir mi? Ya gerçekse? Hı? Ya gerçekse Fuat Oktay, Sayın Fuat Oktay, ya Ahmet Davutoğlu haklıysa? Geçen haftanın en çok gündemi meşgul eden konularından biri de Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal'dı. Aslı Baykal çok enteresan bir açıklama yaptı. Özellikle bu İstiklal Caddesi'ndeki olaydan sonra çıktı, İktidarın eleştirilmesi yönünde tepki gösterdi. Tabii insanlar da sosyal medyadan tepkilerini gösterdiler ve dediler ki alın babanızı ve babanızla birlikte AK Parti'ye gidin. Çünkü Aslı Hanım'ın, Aslı Baykal'ın AK Parti'ye geçeceği konuşuluyor. Yakışır mı? Pekala yakışır. Baba kız AK Parti'ye şahane yakışır. Fethullah Gülen'i biliyorsunuz. FETÖ terör örgütü, FETÖ terör örgütünün lideri ve bu liderin sempatizanları var. Çok ciddi. Türkiye'de de var. Bakmayın siz bazıları hala sallıyor mallıyor ama bir tanesi de bu sempatizanlarından, hatta azılı sempatizanlarından biri Enes Mantar. Yok neydi? Enes Kantar. Evet evet Enes Kantar. Fark etmez. Ha Kantar ha Mantar. Kendisi N B A'de basketbol oynuyor. Fakat Fethullah Gülen'e o kadar bağlı, o kadar çok seviyor ki neler neler paylaşmıştı. Arsızca, utanmazca paylaşmıştı. Hatta soyadını da Gülen diye değiştirdiği söyleniyordu ama son durum nedir bilmiyorum açıkçası. Kendisine Amerika'da bir ödül, bir paye verilmiş. Ne verilmiş bir bakalım. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in manevi oğlu Enes Kanter'e A B D'de en değerli vatansever ödülü verilmiş. Sanırım A B D'nin vatanseverlik anlayışı vatanına ihanet etmek olarak değerlendiriliyor. Ben Kantar dedim ama Kanter'miş. Ha mantar, ha kanter, ha kantar. Karar sizin. on Kasım'ı idrak etmiştik. on Kasım'la ilgili birçok paylaşım yapıldı. İşte biliyorsunuz Anıtkabir'de yaşanan o yine Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili slogan atılma olayı ama yazarlar, özellikle AK Partili düşünürler. Düşünürler. Onlar çok düşünüyorlar ve enteresan açıklama yapıyorlar. Açıklamalar yapıyorlar. Bunlardan biri de İlahiyatçı Ali Rıza Demircan. Demiş ki Mustafa Kemal İslami kuralları reddeden ateist, deist bir kişidir. Dolayısıyla hayır duası veya rahmetle anılmaz. Biz de diyoruz ki, ben de diyorum ki ya hayır duayla anmayın, dua etmeyin, gerek yok. Sizin duanız zaten bir şeye benzemez. Sadece saygı gösterseniz yeter diyoruz ama onu bile çok görüyorsunuz. Nankörlüğün dibine vurmuş vaziyettesiniz. Sosyal medyada çok enteresan bir paylaşım yapıldı ve birden trend topik oldu. Kabe'de, evet evet Kabe'de İslamiyet'in, Müslümanların Kabe'si, merkezi olarak kabul edilen Mekke'de bir güvercin secde ediyor. Secde ediyor diye paylaşıldı. Dini paylaşımlar, dini platformlar bunu öve öve bitiremediler. İşte güvercin namaz kılıyor, işte güvercin secde ediyor. Oysa işin aslı hiç de öyle değildi. Meğerse güvercinimiz hastalanmış ve güvercinlerde görülen bir sendrommuş bu. Başını eğip secde ediyormuş gibi görünmesi. Tabii ben de ister istemez şunu soruyorum. Namaz kılmak, ibadet etmek düşünebilen varlıklar içindir. Zeki varlıklar için. Siz düşünebiliyorsunuz mu acaba diye böyle saçma sapan bir soru soruyorum ki sanki düşündüğünüzü düşünüyormuşum gibi. Sadece insanlara özgüdür ibadet, hayvanlara değil. Düşünme yeteneği olmayanlar namaz kılmaz, ibadet etmez. Hazır Kabe'ye kadar, Mekke'ye kadar uzanmışken bir hacı adayımızın şu videosunu anımsatmak istiyorum. Eski bir video ama anımsatmakta fayda var. Hacı abi şeytana nasıl uyduysa öyle bir taşlıyor ki şeytanı. Şeytan bile <laughs> feleğine şaşırıyor.
Ben senin için geldim, lanet gelsin. Ulan şeytan, vurun, vurun beraber vurun. Hep vurun, çıkmasın bu şeytan. Lanet gelsin. Şeytan, son taşımızın kötü bir şey. Değil mi?
Son günlerde en çok konuşulan, en çok insanları rahatsız eden durumlardan biri de bu ev kiraları, konut kiralarındaki fiyat artışı. Son iki yılda bir paylaşım var, onu getireceğim. İbrahim Haskaloğlu aynen şöyle bir paylaşım yapmış. Antalya'da yüzde üç yüz doksan beş fiyat artmış. İstanbul'da üç yüz on dokuz, Ankara'da yüzde iki yüz altmış dokuz, İzmir'de yüzde iki yüz altmış dokuz. Ankara ile İzmir aynı fiyat artışı var. Bursa'da yüzde yüz yetmiş üç fiyat artışı olmuş. Ortalama kiralarsa aynen şöyle ortaya çıkmış. İstanbul'da on bin iki yüz yirmi dokuz lira, Antalya'da on bin iki yüz on dokuz lira, İzmir'de altı bin dokuz yüz otuz iki lira, Ankara'da beş bin dört yüz altmış altı lira, Bursa'da üç bin dokuz yüz yetmiş dört lira ortalama kiralar arkadaşlar. Nasıl? İyi değil mi? Fiyatların artması güzel. Milli paramızın erimesi de, değersizleşmesi de birilerini eminim memnun ediyordur. Ediyor mudur? Ediyordur, ediyordur. Doların bu kadar yükselmesi seni rahatsız etmiyor mu?
Konuşuyorum. Beni rahatsız etmesi ayrı.
Ha, rahatsız etmiyor mu?
Geçmişten, geçmişten bir kare getiriyorum. Bir reklam, bir ilan getiriyorum karşınıza şimdi arkadaşlar. Paylaşımı yapan Şahnaz Çakıralp. Güzel oyuncumuz, yetenekli oyuncumuz Şahnaz Çakıralp sosyal medyadan, Instagram'dan şöyle bir paylaşım yapmış. Ben de size okumak istiyorum. Kız Kulesi Salacak Plajı. Ucuzluğunuzdan kesenizi, yakınlığından zamanınızı, temizliğinden sıhhatinizi kazandırır. Müzik, dans, yemek, deniz, temiz servis ve muhtelif eğlenceler. Gidip gelme, vapur ücreti, banyo dahil elli kuruştu. Bakın elli kuruşa bir zamanlar böyle bir tatil yapabiliyor musunuz? Nerede? İstanbul'da Salacak plajında. Şu anda İstanbul'da denize girilecek yer var mı ya? Hı? elli kuruş. Rakama bakar mısınız? elli kuruş. Gel de, gel de, güler misin ağlar mısın deme. Şimdi sırada bir hacı amca var. Hacı amca diyorum ama lafın gelişi <laughs> hacı olmadığını muhtemelen siz de anlayacaksınız. Videoyu izlerken kendisi üzüm hasat ediyor ve o hasat ettiği, yetiştirdiği üzümlerden bakın neler yapıyor ve tepkisini nasıl ortaya koyuyor.
Şöyle koyuyorsun bunu. Ben de bunu yapayım. Bunu içeyim ben şimdi, bu haram. Ya bu neresi haram? Ben bunu çalmayayım. İçine bir şey de katmayayım. Sahibi üzümün suyu bu. İslam dininde dört tane kara alıyor adam. Bu helal. Bu benim yaptığım haram. Ben bunun bir şey anlamıyorum arkadaş ya.
Biraz gülelim, biraz eğlenelim. Bu stresli ortamdan kurtulmak için size bir video izleteceğim şimdi. Küçük bir çocuğumuz muhtemelen beş altı yaşlarında, Karadenizli ve önüne bir mikrofon koymuş. Tabii o mikrofon olarak görüyor. Siz nasıl görürseniz görün. Bakın nasıl eğleniyor ve nasıl eğlendiriyor insanları.
Dünyaların başına. Dünyaların başına kadı kasiyer. El el şef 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 baba.
Güler misin, ağlar mısın? Ne olursunuz ağlamayalım. Gülelim. Gerçekten gülmek gereken, gülmesi gereken durumlara gülelim ama bir taraflarımızla gülmemiz gereken durumlara da gerçekten bir taraflarımızla gülelim. Bölümün sonuna geldim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ama anımsatıyorum. Akşama canlı yayın var. Yapacak bir işiniz yoksa, daha önemli bir işiniz yoksa, eteklerinizde biriken taşlar varsa gelin tartışalım. Hatta mümkünse birinizi canlı yayına alabilirim WhatsApp üzerinden. İsterseniz tabii. İstemezseniz siz bilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.